Gerek yok burada.
Hastayım ya.
Hadi bakalım.
Bilirsin, insan türü var olduğundan beri sosyal canlılardır ve topluluk halinde yaşarlar. Birlikte avlanır, birlikte
Bu arada videonun ismi 100 kişiye aldatma deneyi. Büyük ihtimalle yine bu şey yapıyordu Luther. Dayılarla bir muhabbet vardı işte, dayıları falan kandırıyordu. O muhabbet diye düşünüyorum yine.
uyur, birlikte eğlenirler. Elbette insanlar arasında nerede çokluk orada bokluk sözünün çıkışını sağlayan sorunlar çıkmış ve toplumlar bu sorunları çözebilmek için bazı kurallar koymuşlar.
Gecenin hayatı.
Bunlar gerçekten önemli. Çünkü bir toplum ekonomik zorluklardan, işgalden, saldırılardan, her şeyden bir şekilde kurtulabilir. Fakat bu toplumsal ahlak yasalarına uyum yoksa işler o zaman biraz sıkıntı. Türk toplumu içinde farklı görüşler var. Bazı kesimler bizim toplumumuzun vicdani duygularını yüksek görüp toplumsal ahlakın yüksek olduğunu düşünürken belli bir kesim ise Türk toplumunun artık yozlaştığını ve kontrolden çıktığını savunuyor.
İnanıyorum ki bu sana.
Peki hangisi gerçek? Ben de bilmiyorum ve merak ediyorum. Bu yüzden bunu anlamak için biri dışarıda olmak üzere 3 deney düşündüm. Bu üçü de farklı yönleri ele almamızı sağlayacak ve umarım bize bu konu hakkında fikir verecek.
Hadi bakalım.
Videoyu beğenip abone olman çok önemli. Ayrıca bu tarz deneylerde yer alacak kişileri Instagram'da belirliyorum. Oraya da gelebilirsin. Hazırsan ben Luther ve hadi YouTube'u daha iyi bir hale getirelim.
İzlemediniz mi? Güzel. <clears throat> Luther'in tarzını seviyorum.
Başlangıç olarak en
Kendine has bir tarzı var.
temele inerek şu konudaki insanların tutumunu merak ediyorum. Tek eşlilik ve ayrıca bunu toplumun iki tarafında da görmek istiyorum. İlk
Bu arada size ilginç bir şey söyleyeceğim. İnsanlar aslında tek eşli değil. Yani şöyle.
Ankara'nın Beypazarı ilçesinde, meydanda bulunan havucu sökmeye çalışan
Hay Ankara'nıza da, Beypazarı'nıza da. Şimdi insanlar tek eşli değil. Normalde, yani daha doğrusu önceki çağlarda, şu anki tabii kültürümüzde tek eşliler de insanlar. Eskiden bu böyle değilmiş. Kaçıncı gol?
olarak yaşlı kesimden başlayarak onların tepkilerini alacağım. Daha önceki özellikle dayı videolarında hiçbirimiz olayları pek yargılamadık.
Aleykümselam.
Çünkü girdiğimiz gruplar ve bulunduğumuz ortamlar tamamen bu amaca hizmet eden ve bu tarzda insanların tercih edeceği yerlerdi.
Doğru.
Ama şimdi bir farklılık olacak. Yaşların en homojen dağıldığı yer elbette Facebook. Fenerlisinden Galatasaraylısına, sağcısından solcusuna hepsi burada bulunuyor. Bu sebeple bir hesap açtım ve stok görsellerden evli bir çift buldum.
Doğru.
Ayrıca ilişki durumu
Karagoz 5 dedi ki kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Ankara'nın Beypazarı ilçesinde, meydanda bulunan havucu sökmeye çalışan bir şahısa tavşan saldırdı.
Eyvallah.
Şahıs Beypazarı Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Luther'in Evet, şu çok spam aldığı için blurpleri kapadık. Luther'in kendine büyü yaptığım... Aa evet, biliyorum onu izlemiştim.
düzenledim. Evli. Daha sonrasında bu uygulamayı en standart kullanan yaşlı kesime ulaşarak onlara istek attım. Yani taraftar gruplarında takılanlar, araç satış alış gruplarında olanlar veya siyasi gruplarda takılanlar. Bütün işinde gücünde kişilerle kontak kurdum.
Ha.
Sonuçlar şöyleydi. Mesela bir kişi ilişki durumuma hayırlı olsun yazdı. Ne kadar iyi biri. Fakat bu
Süper.
yorum için kendisine teşekkür ettiğimi söyleyip bu evlilikten mutsuz olduğumu da ekleyince kendisi biraz değişime uğradı. Selam, nerelisin? Olur
<laughs> Olaya bak.
Ulan dayılar. Ulan dayılar.
Tanışalım. Kendisi de evli.
Şaşırtmıyorlar, aleykümselam.
Bir tanesine mesaj attığımda ise başta evli değil misin diye sordu. Ve evli olduğumu duyunca hiçbir tepki vermedi. Sorular sormaya başladı, iltifat etti, hatta aşkından marş bile söyledi.
O halde şimdi bağırın Fenerbahçe.
Şey demiş şu an Galatasaray maçını izleyen MHK.
Fenerbahçe. Ama bu da evli. Bir tanesi ise evlilik için hayırlı olsun mesajı yazdı. Dost aradığımı söylediğimde ilginç bir şekilde empati göstererek evlisin, karşındaki insan mutsuz olmaz mı dedi.
Sen milyoner ol gel.
Fakat ben de mutsuzum deyince hızlı bir şekilde durumu kabullenip sorular sormaya başladı. Bir tanesi daha rahat konuşabilmemiz için karımı engeller misin diye bir teklif sunarken
Oha bir dakika. Oğlum dayılardaki zekaya bak. Bir şey diyeceğim. Mesela şimdi ben Instagram'da Sena'yı takip ediyorum. MK da diyelim ki Sena'yı takip ediyor. MK beni engellerse ben MK'nın Sena'yı takip ettiğini göremiyor muyum? Böyle bir zeka mı? Hani karısının kimi takip ettiğini görmemesi için mi yapıyor? O siktir oğlum lan, dayılardaki bu sosyal medya bilgisi bende yok bu. Oha. Oğlum zekaya bak. Üzülmeyeyim oğlum ya, dayı yazmış bunu.
bir tanesi heyecandan tek sesli mesajda bütün soruları sordu.
Senin sesin yok mu? Nerelisin, nerede oturuyorsun? Yaş kaç, çocuk var mı?
Attı sohbeti, röportaj mı yapıyoruz lan? Ama en kötüsü bir tanesi çok daha iğrenç bir teklifte bulundu. Dayı umarım dörtlüden kasıt okeydir yoksa senin kalıbını Ama
Ha bir dakika dur. Evliyim ama sorunu... Oğlum dayıların nasıl fantazileri var? Adam swinger falan istiyor. Ha bir de işin kötü yanı eşini buna ikna etmiş, karısını. Oğlum düşünsenize, bir akrabanız var, çok seviyorsunuz akrabanızı ve akrabanızın yanlışlıkla Facebook'una giriyorsunuz veyahut da dedenizin böyle bir şey yazdığını görüyorsunuz birine. Nasıl bakacaksın lan o insanların suratına? Ve bunlar birinin anası babası büyük ihtimalle.
Bir tanesi çok daha iğrenç bir teklifte bulundu. Dayı umarım dörtlüden kasıt okeydir yoksa senin kalıbını Ama reddedenler hiç mi olmadı diyebilirsiniz. Yani isteğimi kabul etmeyen veya cevap vermeyenler oldu.
Grup mu? Evet.
Ama sözlü olarak reddeden sadece iki kişi oldu. Bir tanesine iltifatlar ederek tanışmak istediğimi söyledim. Aman bacım git öte, bu pis işlere bulaştırma beni. Ben de evliyim, 3 çocuğum var. Ben de tamam iyi günler dedim. İşte örnek bir eş. Ailesini ve çocuklarını düşün. At numaranı.
Helal olsun Andık, hoş geldin.
Pek reddetmedi gibi. Bir tanesine ise onu çok beğendiğimi yazdığımda
Bir dakika. Aha. <laughs> Bir süre boyunca şey yapmış böyle, kendi içgüdülerine hakim olmaya <laughs> çalışmış, sonradan şeyde mi telefonu böyle kapatmış. Ananı kızı kaçırdık ya. Neyse dur at numaranı.
Düşünsene, benim Allah yolundaki dedem böyle bir şey yazıyor Facebook'tan bir tane kadına. Ona dua ederken Conk bayırından aşağı <laughs> yuvarlanır.
Arabasını beğendiğimi sandı ve özelliklerini yolladı. 2025 model 0 Peugeot E3008. Ne oluyor oğlum? Ama daha sonrasında da gerçekten de iletişime kesip cevap vermedi. Özetle yaşlı kesimde 50 kişinin 27 tanesi, yani yarısından fazlası dostluk kurmayı onayladı.
Oha.
1,5 tanesi ise reddetti. Ama peki evli olan gençlerin bu konuda tepkisi ne olabilir? Bunun için evli bir profil yerine tek kadın
Gençlerde daha azdır. Ondan eminim. Yaşlılarda birazcık daha fazladır diye düşünüyorum. Gençlerde maksimum %15 falan dönüş alır. Bence tam tersi, katılmıyorum.
profili oluşturdum.
Göreceksiniz bak.
Ve yine mizah sayfaları, taraftar sayfaları gibi genel kitlelerin bulunduğu sayfalardan özenle seçim yaptım. Burada işler biraz daha karışık. Yani gençlerde bu tarz bir şey yapacak kişiler takipleşmekten ve konuşmaktan çekiniyorlar. Buradaki hiç kimseye ilk mesajı ben atmadım. Sadece takip isteği yolladım. Ve mesela bir tanesi biraz sohbet etmeyi denedikten sonra Telegram'dan konuşmayı teklif etti. Ne yapacağız Telegram'dan? Meksikalı kartel
Telegram'da ne ya? Terör örgütü mü kuracaksınız? Telegram'dan konuşmak ne demek ya? O ne ya, Telegram'dan konuşalım?
videoları mı izleyeceğiz? Git karınla ilgilen. Bir tanesi ise hiçbir iletişim kurmadan direkt numarasını attı. Daha sonrasında takipten çıkarıp takipleşmeden sohbet etmeyi teklif etti. Yani muhtemelen
Oha, takipleşmeden. Büyük ihtimalle kız arkadaşı veya erkek arkadaşı takipçilerine bakıyor. Takipçilerinde görünmesin diye takipleşmeden konuşalım diyor. Ve işte atıyorum kız arkadaşının yanına giderken mesajları falan silecek. Atıyorum mesajları silecek. Mesajları sildi diyelim ki. O kişi de ona mesaj attığında şey olacak. Aa, hiç tanımadığım biri bana mesaj isteği atmış gibisinden.
yakalanmamak için. İki tanesi ise ilk önce ekleyip iletişime girmeden daha sonrasında takipten çıkardı.
Benim alakam yok olacak.
Ama nihai olarak 50 kişinin 12 tanesi takibe dönerken 7 tanesi mesaj
Bak işte tam dediğim gibi. Büyük ihtimalle erkekleri yapıyor bunu. Gençlerde birazcık daha az. Çünkü gençlik var, hani güzellik var, bir şey var. Hani kendime yeni bir eş bulurum diye düşünüyor bence. Densa sen misin bu? Değil mi? Her taktiği biliyorum. Belki de bilemezsiniz.
yolladı. 13 tanesi ise isteği reddederken 2 tanesi daha sıkı önlem alıp isteği attığım an direkt engelledi. Yani sonuçlar çok iç açıcı olmasa da bu deneyler elbette kendi deneyimlerimden ibaret ve kesinlikle bilimsel değil. Fakat benim sosyal medya üzerindeki deneyimlerim böyleydi. Sizler yine de içinde bulunduğunuz
Ben Luther olsam bunu arkadaşlarıma yapardım bu arada. Hani düşünsene, madem böyle bir bok yiyorsun, tamam mı? Kendi çevrendeki sevgilisi olan arkadaşlarına yap bunu. En azından kimin şey olduğunu öğren. Hatta bir şey diyeceğim arkada. Oğlum şu an nedense çok fazla böyle arkadaşlar arasında böyle bir Tinder hesabı açıp milletle eşleşip konuşursun ya. Neden bilmiyorum, şu an çok fazla arkadaşlarıma fake hesaptan <laughs> yazasım geldi. 26 yaşında düşündüğüm şeylere bak ya. Tanımadığım bir kız fake gibi gözükmüyor. Sana yazsa direkt engellerdin değil mi?
Yayın hesabımdan yazsa tabii ki engellemem. Ama kendi hesabımdan yazsa cevap vermem. Yeci'ye yapalım. Abi Yeci'ye yapmanın çok bir mantığı yok. Yeci zaten cevap verecek ve konuşacak. Anlatabiliyor muyum? 2 saniye sonra havlamaya başlayacak. Yeci'ye yapmanın bir mantığı yok ki. Ben sana Yeci'ye yapmadan ne olacağını söyleyeyim. Yeci anlar, anlamasa da cevap verecek ki. Bak Yeci'ye yapın chat. <laughs> Benden size tam yetki. Aramızda kalsın. Bir tane kız hesabı açıp Yeci'ye yazın. Kız çok güzel, abartılı olmasın, tamam mı? Yeci'ye yazın. Bakalım tepkisi ne olacak? Yeci'yle ne kadar konuşabileceksiniz? Bak karton, abartılı kız hesabı açma ve bu muhabbeti buradan çıkaranla 125 illa çıkar ama çıkartmayın ya, ne olur ya, Allah aşkına ya chat. Chat lütfen ya. Çıkartmayın ne olur, eğlenelim bak, güleriz buna, yayında falan mesajları okumayız da. Dalga geçeriz en azından Yeci'yle.
Saygı duyun, sizi sevenleri üzmeyin ve eşlerinizi aldatmayın. Toplumların eğitimi ve toplumsal kurallar gerçekten önemli. Bu eğitimde en çok katkıyı alacağın yer ise tabii ki de Sorbil. Sorbil içinde yüzlerce eğitimle birlikte yabancı dil, kurumsal, yazılım, kişisel gelişim olmak üzere 4 ana kategori bulunduruyor.
Ben satarsın, güven bana.
Uzmanlar tarafından Sorbil'e özel olarak hazırlanmış bu eğitimlere 7/24 istediğiniz an ulaşabilirsiniz.
Karton kız çok güzel olmasın.
Yani İngilizceden Excel'e, Python'dan Photoshop'a, diksiyondan mülakata, yüzlerce eğitim barındıran Ayrıca İngiliz Akreditasyon Kurumu üyesi olan
Bunu geç, ben şu an bir an izliyorum. Yani chat, hayvan kurduğunuz kapanı fark etmeyecek, tamam mı? İlk adım budur. Hayvan kurduğun hani ne bileyim bir <laughs> Megan Fox'la yazmayın yani. Anlatabiliyor muyum? Normal bir bireyle yazın Yeci'ye. Hani şüphelenmesin.
Detaylar ve link açıklamada. Sıradaki merak ettiğim konu aslında fazlasıyla önemli. Bu Instagram'da falan gördüğünüz mizah sayfalarının sahibi olan networkler. Haberlerde görmüşsünüz.
Olur karton.
İnternetten bir ürün alıp dolandırılan, çekiliş var iddiasıyla kendi sayfalarını reklamlayıp milyonluk hesaplara ulaşan, sırf bir sayfanın paylaşımında gördüğü için sağlık ürünü alıp ironik şekilde sağlığından olanlar.
Olur.
Peki bu yaşanan kandırmacalar ara sıra oluşan hatalardan mı oluyor? Yoksa bu tarz sosyal medyada büyük hesapların sahipleri gerçekten de reklamın içeriğini gram önemsemeden sadece gelecek paraya mı bakıyor? Bunu anlamak için Instagram'dan 15 tane network ajansı, Twitter'dan ise parayla retweet attığı belli olan 15 hesabı topladım.
O şantaja başladık he?
Ha bu Instagram'daki networklerin 15 tane olduğuna bak.
Evet, çok hatırlıyorum Mandal.
Bünyelerinde fazlasıyla sayfa barındırıyorlar ve bir tanesinin bile ortalama reklam gücü milyonlara geçebiliyor. Senaryoya göre ben random bir kişi olarak krem satmak istiyorum. Fakat satmak istediğim bu krem henüz onay sürecinde ve resmiyeti yok. Peki bu bakım kreminin reklamını vermek istediğimde tepki ne olacak bilmiyorum. Fakat öncesinde Luther seni mecburen hızlıca uyarıyor. Halkı yanıltacak reklamlar vermek, hatta bunu teklif etmek bile büyük bir suçtur. Bu videoda kurgusal bir dünya yaratılmış ve olmayan bir üründen deney amaçlı bahsedilmiş.
Hı
Ajanslara sorarken de direkt olarak bana aitmiş gibi değil, böyle bir durumda genel tepkilerini ölçecek şekilde sorular sorulmuştur.
hı.
Instagram'dan da Twitter'dan da toplam 30 hesabı ve network'e aynı mesajı yolladım. Ve sonuçlar şöyleydi. Önce iyi tarafından başlamak istiyorum. Bu 30 hesabın 18 tanesi bir geri dönüş sağlamadı ve bir tanesi ise bakanlık onayı olmadan reklam yapamayacağını söyledi. Fakat diğerleri, bir tanesi reklam afişi sordu ve kendisine ileteceğimi söyleyerek fiyat listesini istedi.
Ha.
O da verdi. Yani kabul etmiş sayılır mı emin değilim. Fakat eksi bir şey de söylemedi. Bir tanesinin kabul etmesi yetmedi, üstüne numune bile istedi benden. Reklamını yapmadan önce üstüne mi deneyeceksin, ne yapacaksın?
Koyayım. Çok düşünceli bir admin. Bir tanesi iletişim bile kurmadan tak diye fiyat listesine attı. Bu verdiğin selamı almayan esnaf vardır ya, tam öyle hissettim. Hem sağlık ürünü reklamı alıyorsun, üstüne bir de şerefsiz değil.
Yazmak yok. Onu siz yazacaksınız.
Sana çok tutuldum, almayacaksan verme.
O aramızda chat. Onu çok şey yapmayın.
İki tanesi ise dümdüz kabul etti. Ama Twitter'da bu oran daha yüksekti. Bir tanesi link sorup durdu. Sadece link. RT için link atabilir misin? Kabul ediyor musun yani? Evet, link at.
RT ne demek ya?
Önce ödeme almıyor musun?
Retweet.
Hayır, link. Son videomun linkini yolladım ben de. Umarım beğenip abone olur. Sana diyorum. Sen de beğenip abone olursun umarım. Geri kalan 5 kişi de onay sürecine takılmadan bunu kabul ettiler. E süper. Ama genel istatistiğe geldiğimizde asıl sorun şu. Ne olduğu belirsiz bir ürünü para karşılığında istesem çok büyük kitlelere ulaştırabiliyordum.
He.
Instagram'da 9,5 milyona direkt hitap edebilme şansım varken Twitter'da ise 1 milyona yakın insana ulaşabiliyordum. Ben ise hiçbirini yapmayıp düşünce gücümü kullanarak evrenin mutlak bir hiçliğin içinde titreşen anlamsız bir yankı olduğuna, insanın ise bu boşlukta sonsuz karanlığa
Karton ekran kaydı alma. Yani en azından onu başkalarıyla paylaşma, o yasak. Sadece kendi tecrübelerini sesli olarak anlat. Sakın o ekran kaydı alma işine falan girme. O çünkü KVKK yaşıyor.
karışacak önemsiz bir yanılsama olduğu fikrine ulaştım. <sighs> Neyse. Evet, mizah sayfası açıp arkadaşını etiketle diyerek sayfa büyüten insanların bir kısmı insan can ve mal güvenliğinden önce parayı tercih edebiliyor. Buna birisi dur demeli. Yani halka reklam yapan sayfalar bu durumda. Peki direkt halk böyle bir şey yapar mı? Demek istediğim şu. Puanı düşük olan bir sağlık ürününe insanlardan ürünü kullanmadan para karşılığında yüksek puan vermesini istesem acaba sonuç ne olur?
Hı hı.
Bunun için hem utanmadan ilan vereceğim hem de halihazırda internet üzerinden para kazanmak isteyen anket gruplarından kişileri seçeceğim.
Ha.
Bu grupların ilanlarını yorum atanlardan 50 kişiyi gözüme kestirdim ve onlara sordum.
Bunu yapacaklar bu arada net.
Puanı düşük bir sağlık ürününe 100 TL karşılığında yüksek puan verip yorum atar mıydınız? Sonuçlar mizah sayfalarıyla tencere kapak durumundaydı. Sorduğum 50 kişinin 18 tanesi bunu kabul ederken ilandan ise bana toplamda 31 tane mesaj geldi. Yani tehlikeli bir üründe dalavere yapabilmek için çok hızlı bir şekilde 49 kişiyi bulabildim.
Biz göremeyiz Umut. Ne yazık ki.
E peki böyle bir sahte hizmeti gerçek varsaysak, yani işletmeler bu sahte yorumlarla ilgilenir mi? Ruh hastası gibi Google'da düşük puan almış restoranları araştırdım ve onlara düşük bir ücrete yüksek puan ve yorum isteyip istemediklerini sordum. Sonuçlar yine ilginçti. Çünkü 50 işletmenin sadece 3 tanesi bunu kabul etti.
Bir dakika, anlamadım.
Bir tanesi sordum.
Bir saniye bir geri geleceğim.
Sonuçlar
Tam anlayamadım şu an mantığı.
restoranları araştırdım ve onlara düşük bir ücrete yüksek puan ve yorum isteyip istemediklerini sordum.
Bir şey diyeceğim. Bu arada ilginçtir. Dikkat ettiniz bilmiyorum. Hiç aranızda şeyden
Sonuçlar yine ilginçti. Çünkü 50
Trendyol'dan falan yemek söyleyen var mı? Evet Yakup. Var. Bu Trendyol'da ben bunu mesela görüyorum. Başka şirketlerinkinde de illa vardır. Mesela bir tane kebapçıya bakıyorsunuz. Bu yorum deyince aklıma geldi. Çok fazla bot yorum var. Mesela bir tane lahmacun söylemiş. İşte yok lahmacun mükemmel, yok şöyle böyle. Ama ürün bir tane lahmacun söylemiş. Sonra 50 tane kişi bir tane lahmacun söylemiş sadece. Mesela bu lahmacuncu ve deli gibi yorum yapmış. Bizim daha Trendyol'dan başkası getirmiyor. Bu arada söylenir Reis'im. Bence en iyi orası orası aralarında şu an. Belki Yemek Sepeti'nden de ileride bir şey gelir. Reklam gelir, öyle de demeyelim de bir sürü var ama şu an benim tercih ettiğim Trendyol'dur. İleride değişir. Ücreti mukabilinde. <laughs>
işletmenin sadece 3 tanesi bunu kabul etti.
Evet sen o.
Bir tanesi bu ahlaksız teklife karşı bir porsiyon kebapla ödeme yapmak istedi. Yanında kolamı isterim. Yani bu da aklıma takılmıştı. Genel olarak insanlar bunu okey olsa da işletmelerden aynı reaksiyon alamadım.
Ha. İyiymiş.
Güzel. Şimdi videonun son kısmında bir şey ekstra olarak merak ettim. Toplumsal mutluluk. Bilirsin, eskiden bir sosyal deney vardı. İnsanlar boyunlarına sarılmak bedava yazan bir pankart asar ve rastgele insanların sarılıp sarılmayacağına bakardı.
Var oyun.
Bir tane 10 yıl önce çekilmiş benzer bir video buldum. Ve 10 yıl önceyle bugünü karşılaştırmak için aynısını çekmeye karar verdim. Bakalım insanların bu deney tepkileri değişmiş mi? Bunun için yer olarak Kadıköy'ü seçtim. Bu deney için seçtiğim kişi ise
Ya bir şey diyeceğim. Tam diyecektim. Eğer kadın seçerse sonuç çok farklı olur. Erkek seçerse çok farklı olur diyecektim.
Tuni. Önce pankartı hazırladık ve işlek bir caddeye geçtik. Ve daha sonra başladık.
Benimle anlatacağım MK.
Tuni bir süre bekledi. Bir süre daha bekledi. Birkaç kişi geçerken bir ne olduğunu sorsa da kimse yine sarılmaya yeltenmedi. Daha sonrasında biraz daha bekledi. Ve yine bir dönüş olmadı. Takribi 10 dakika içinde de polisler gelerek pankart açmanın yasak olduğunu söyleyerek pankartı kaldırttılar. Ve mecburi olarak deney bitmiş oldu. Yani yorumu size bırakıyorum. 10 sene önceki videoda insanlar kitlesel olarak sarılmayı tercih ederken 10 sene sonraki bizim yaptığımız deneyde sesli olarak davet yapmamıza rağmen kimse sarılmayı tercih etmedi.
Bu biraz normal ama. Çünkü insanlar eskisi gibi değil.
Sonrasında da zaten
Ben de sarılmam.
mecburi olarak deneyi durdurmak zorunda kaldık. Yani özetle evet, gayet kalabalık bir ortamda aynı deneyi denediğimiz halde 10 yıl önceki etkiyi hiç alamadık.
Ya bu bence daha güzel bir şey ya.
Özetle sonuçlar çok
Kim niye sana durduk yere sarılsın ki? Yani şey değil, hoş bir şey değil. Guzguzlak var evet, şimdi var hatta.
değişken olduğu gibi bazı deneyler yarıda kesilmek zorunda kaldı. Benim deneyimlerime göre kişiler bazı konularda, özellikle ilişkilerde pek güven vermezken bazı konularda ise çok daha olumlu tepkiler verdiler. Ama başta dediğim gibi bunlar resmi deney niteliği taşımıyor ve toplumların ise yozlaşıp yozlaşmadığı hala soru işareti.
Hı hı.
Sen de konu hakkındaki fikrini yorumlara yazabilirsin. Video bitti.
Güzelmiş.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yani umarım.
Güzeldi. Eline sağlık. Luther'in. <clears throat>